Merhabalar. Sağlıklı, şifalı günlerimiz olsun diliyorum. Bunun için neler mümkün diyorum. Biliyorsunuz ki bu günlerimiz biraz keyifsiz, biraz neşesiz geçiyor. Malum durumdan dolayı. Ben de bir kişisel gelişim uzmanı olarak üzerime düşeni yapmayı seçtim. Daha önce YouTube kanalımda ve sosyal medyadaki kanallarımda buna dair birkaç tane video paylaşmıştım. Birkaç gündür ben de evdeyim. <laughs> Evde kal Türkiye çağrısından dolayı. Çok düşünme fırsatım oldu. Sürekli sordum bu durumun bizlere, bedenlerimize, dünyamıza, evrenimize ve tüm canlılara hediyeleri neler, katkısı neler ve burada biz neyi farklı fark ettik ve yaşamlarımızda neleri değiştirmemiz gerektiğinin farkına vardık. Ben sürekli bu soruları sorarak geçiriyorum günlerimi ve muhteşem farkındalıklar geliyor. Az önce bir arkadaşım kanalıyla WhatsApp'ta bir görüşmem oldu. Aslında ona istinaden bu yayını, bu videoyu çekmeyi seçtim. Sebep şu, <coughs> sevgili canlar, televizyondan, internetten, elimizin ulaşabileceği ya da fısıltı gazetelerinden bu virüsle alakalı birçok bilgiler edindik. Kimileri doğru, kimileri yanlış. Artık bizim farkındalığımıza ne gelen, hangisi doğruysa onu algıladık. Ama şöyle bir realite var arkadaşlar. Benim bu enteresan bakış açımla birlikte şu anda gerçekten neyi seçiyoruz? Korku imparatorluğunda mı olmayı seçiyoruz? Yoksa var olan bu durumda daha sakin, daha dingin kalarak bu realitenin ötesindeki olasılıkları hayatımıza davet etmeyi mi seçiyoruz? Bir soralım bakalım. Gerçekten burada hangi korku var? Ölüm korkusu mu? Kaybetme korkusu mu? Çaresizlik korkusu mu? Yetersizlik korkusu mu? Hangi korku, hangi çeldirici implant bizleri gerçekten olduğumuz o muhteşem gücün çok çok altında tutuyor? Ve bizler eğer seçersek şu anda var olan durumu katkıya dönüştürebiliriz. Nasıl mı? Televizyonda Sağlık Bakanımız olsun, Milli Eğitim Bakanı olsun, Cumhurbaşkanı olsun, yetkililer sürekli doktorlarımız olsun, hemşirelerimiz olsun ne diyor? Evde kal. Peki evde kal çağrısına gerçekten kaçımız uyuyor? Buradaki hediyeyi kaçımız fark ediyor? Bakın arkadaşlar, hep ne söyleniyor? Bir kişiye bulaşan bu virüs yanında 3 kişi, 3 kişi de her biri üçer kişi, onlar her biri üçer kişi derken yüzleri binleri bulabilecek bir bulaşıcı özelliğe sahip oluyor.
Peki biz burada ne yapalım? Bu farkındalık içerisinde korkuyla beslenmekten ziyade şu anda kimlere katkı olmayı seçiyoruz? Gerçekten dünyamıza, insanlara, Türkiye'mize, mahallemize, ailemize katkı olmayı ne kadar seçiyoruz? Buna ne kadar gönüllüyüz? Ya da bu korku enerjisinin içerisinde kalarak, daha çok bu enerjiyi büyüterek ve bu frekansın içerisinde kalarak hangi daha farklı enerjileri ortaya çıkartıyoruz? Hemşirelerimiz, doktorlarımız, polislerimiz, diğer çalışan arkadaşlarımız evde kalan insanlara hizmet etmek için bu virüsün daha da az kitleye yayılmasına sebep olmak için, yani daha geniş kitleye yayılmasını engellemek için kendilerini tehlikeye atıyorlar aslında. Peki bizler burada ne yapalım? Onlara yapabileceğimiz en büyük katkı bağışıklık sistemimizi güçlendirmek. Ve bağışıklık sistemimizin güçlü olmasına en büyük katkı da bizim zihinsel sürecimizin, bilinçaltı programımızın temizlenmesi. Daha sakin, daha dingin, daha huzurlu bir ben olabilmemden geçer. Peki bunu nasıl yapacağım? Tabii ki televizyon izleyeceğiz. Tabii ki gazete <laughs> gerçi kalmadı ama internetten gazeteleri okuyacağız. Haberleri takip edeceğiz de. O enerji içerisinde mi kalacağız? Yoksa bu enerjinin ötesinde daha farkındalıkları mı ortaya çıkartacağız? Daha önceki videolarımda paylaştım. Timüs egzersizi, üçüncü göz egzersizi çalışması, enerji bedenin temizlenmesi, bu korkunun içerisinde yapabileceğimiz birçok yöntemden bahsettim. Seçenler bunları uygulayabilir. Bununla birlikte toplumsal bir sorumluluk olarak bakıyorum. Bu benim ilginç bakış açım. Ve topluma, dünyaya katkı olmayı her daim seçtim. Ve şu anda katkı olabileceğim nokta, madem ben yüzlerce insana bu virüsü bulaştırabilecek potansiyeldeysem, o zaman korku imparatorluğundan çıkıp neşe imparatorluğuna doğru kanatlanma zamanım geldiğini fark ettim. Evet, burada size Access araçlarından bahsetmek istiyorum. Nedir bu? Her şey ilginç bir bakış açısı dersek. Evet, şu anda koronavirüsü bir ilginç bakış açısı. Bakın bunu yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bu bir seçim. Gerçekten neyi seçiyorsanız onu yapın. Sadece ben bunu çalıştırıyorum. Çevremdeki insanlar da bunu fark ettim ve bu çok güzel katkılara dönüştü. Şu anda yaşanan durum ilginç bir bakış açısı. Her şey çok ilginç diyerek bilinçaltımıza bunu travmatik bir olayın da ötesinde kolaylıkla atlatabilecek bir sürece sokabilmek için bir kanal olabilir.
Bu kime ait sorusunu çok kullanırız biz Access'te. Şu anki bu durum kime ait, neye ait, nereye ait? Bunları sorabilirsiniz. Evet, şu anda yaşanılan bu durum kime ait, nereye ait, neye ait? İçine bilinç katarak serbest bırakıyorum diyerek bunu da yapabilirsiniz. Ya da her şey göründüğünün tersidir ve hiçbir şey göründüğünün tersi değildir mantrasını kullanarak bunu günde 50 kere, 100 kere ne kadar söylemek istiyorsanız söyleyebilirsiniz ve timüs bezinizi aktive edebilirsiniz. Şimdi bazı taraftaki bakış açılarına sahip olan arkadaşlarım bana şunu söylüyorlar. <laughs> Hatice sen evdesin. Zaten bunun farkındalığındasın. Zaten virüs sende yok. Senin için hava hoş. Bir de hastanelerdeki sağlık personellerini bir düşün. Sokaklardaki polisleri düşün. İşte onu düşün, bunu düşün dediğinde ben de şunu söylüyorum. Ben muhtemelen belki de sizden daha çok onları düşünüyorum. Eğer başta söylediğim gibi videonun başında bir insan yüzlerce insanın bu virüsü bulaştırabilme potansiyeline sahipse o zaman benim burada yapacağım şey korku imparatorluğunu yok etmek. Madem ben bu güce sahibim, bulaştırabiliyorum bir temasla, bir hapşırıkla, bir ne bileyim sümkürmeyle, onunla bununla. Bir sürü insanı dokunduğum yerde başka insanlar dokundu. Ben bunu bulaştırabiliyorsam enerji bedenimdeki şifayı da başkalarını bulaştırabilirim. Hani deriz ya, bir arkadaşımı düşünüyordum, o beni aradı. Yıllardır görüşmedim arkadaşımı rüyamda gördüm. Bir anda onunla bir yerde karşılaştık. Bunun örnekleri çok fazla. Bu nedir aslında? Bu bir enerjidir arkadaşlar. 15.000 kat küçültülerek görülen koronavirüsünden biz daha mı küçüğüz acaba? Kabul ediyoruz. Bununla birlikte izin verelim arkadaşlar. İzin verelim ki bizim çevremizin çok da etkisi altında kalmadığı bir durum haline dönüştürelim. Bakın İtalya deniliyor, başka ülkeler deniliyor. Orada neden çoğaldı? Çünkü insanlar ciddiye almadılar. Daha doğrusu bu bakış açısının çok daha farklı bir bakış açısına dönüştürdüler. Şimdi Access camiasında olan insanlar bunu çok güzel aktarabiliriz. Bununla birlikte herkes bu bakış açısında olmayabilir, bu bilinçte olmayabilir. Ve ben şunu soruyorum. Gerçekten kaybetmeyi mi seçiyorsunuz yoksa yaşamayı mı, kazanmayı mı seçiyorsunuz? Gerçekten ölmeyi mi seçiyorsunuz yoksa yaşamayı mı seçiyorsunuz? Hani bunu bir sorun. Gerçek bedeniniz neyi seçiyor? Gerçek dünyamız neyi seçiyor? Geçen gün bir sahil, Antalya'dayım ben. Sahilde yürüyüşe çıktık eşimle. Tıklım tıklım olan o sahil kenarında o kadar az insan vardı ki köpekler istediği gibi koşuyorlardı. Kuşlar önümüze geliyorlar. Ayak ucuma kadar kuşlar geldi ki ben bunu Antalya'da hiç görmedim. Daha doğrusu hiçbir yerde görmedim.
Dedim ki dünya, nefes alma ihtiyacım vardı ve şu anda nefes alıyorsun tüm canlılar. Sizlere özgürlük alanınızın, sizlerin özgürlük alanını kısıtladığımız için, sınırlandırdığımız için sizlerden özür diliyorum. Herkes evine çekilmeye başlayınca doğa bir nefes almaya başladı arkadaşlar. Ortalıkta çok fazla sigara dumanı yok, egzoz yok, işte o hengame, o kargaşa yok. Buna hem bedenlerimizin hem de dünyanın ihtiyacı vardı. Ve lütfen gerçekten sağlık personelimizi düşünüyorsak, tüm çalışan arkadaşlarımızı düşünüyorsak bu enerjiden kendimizi özgürleştirelim. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutalım. Hani kanser hastalarına söylenir ya, moralinizi yüksek tutun. Bu hastalığın yegane tedavisi kemoterapi ışının dışında yegane tedavisi sizin buna inanmanız, iyileşeceğinize inanmanız derler ya. Benim annem de çünkü kanserden ölmüştü. Ona bütün doktorları bunu söyledi. Ayşegül Hanım, sen iyileşeceğine inanmazsan biz sana en iyi ilaçları versek de işe yaramayacak demişti. Evet arkadaşlar, şu anda koronavirüsün ilacı bulunmuş olsa dahi ki bilmiyoruz. Biz buna inanmazsak bu virüsü kendimizden çok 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 daha büyük yapıp kendimizi küçültürsek, gerçek gücümüzün yaradandan, yaratıcıdan gelen o şifa enerjisinin, o potansiyelin, o gücün bizde olmadığını düşünürsek o enerjiyi daha çok büyütürüz. Ve bunlar bizim geleceğimizi farklı yönlerde götürebilir. Ve bizler şu anda benim ilginç bakış açımla evlerde kalarak kendi potansiyellerimizi keşfediyoruz aslında. Neler yapabileceklerimizi, işe gitmeden nasıl çalışabileceğimizi, evimizde otururken nasıl üretici olabileceğimizi, kimseyle iletişime geçmeden onlarla nasıl iletişimde kalabileceğimizi. Aslında şu anda konulan sınırlar bir nevi özgürlük alanımızı gösteriyor iç dünyamızda. Bu benim ilginç bakış açım. Ben bunu fark ettim. Ve sürekli şikayet ettiğimiz işte of şunu yapıyorum, sabah kalkıyorum, işe gidiyorum, işte yoğun bir tempodayım, bla bla bla. Sürekli şikayet konusu olan konuların aslında şu anda aradığımız konular olduğunu. O yüzden her şey göründüğünün tersidir ve hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Gerçekten ama gerçekten her şey göründüğünün tersidir ve hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Ve hastanelerimizin dolmaması için, yoğun bakım ünitelerinin sayısının, yoğun bakımda yatan hastaların sayısının artmaması için lütfen kendinize değer verin.
Kendinize saygı duyun ve yapabileceklerinizi keşfedin. Siz değişin, dünyanız değişsin diyorduk biz hep, biliyorsunuz. Şu anda aynısını doktorlar söylüyor. Şu anda aynısını koronavirüsüyle alakalı çalışan bilim adamları söylüyor. Sen kendine iyi bak, çevrene hastalık yayma diyorlar. O yüzden siz değişin, dünyamız değişsin arkadaşlar. Korku var, kaygı var, endişe var. Bunları alıp kabul ediyoruz. Da bunun da ötesinde mucize ötelerin olduğunu unutmayalım. Çünkü biz güvendeyiz. Sırtımızı evrene, yaratıcımıza dayadık. Sonuçta bu bedenler gitmeyi seçerlerse bir şekilde gidecekler. Hani bu koronavirüsünün öncesinde insanlar kanserden milyonlarca insan ölüyordu. Sigaradan milyonlarca insan ölüyordu. Trafik kazasından milyonlarca insan ölüyordu. Savaş dediğimiz o ortamda milyonlarca insanlar ölüyordu arkadaşlar. İşte bu koronavirüsü bunların hepsini fark ettirdi aslında. Fark etmeyi seçersek. Evet, koronavirüsü varlığına şükürler olsun. Farkındalığına teşekkür ederiz. Ama artık görevin bitti. İnsanlık aydınlandı. Dünya bize bir şeyleri göstermek istedi ve biz bunları fark ettik. Gitme zamanı geldi. Lütfen pılını pırtını topla ve bize ait değilsin sen zaten. Ait olduğun yere, evrenin sonsuz boşluğuna git artık. Bizi şifalı bedenlerimizle, sağlıklı bedenlerimizle, mucize öteleriyle baş başa bırak. Sen ancak bize bunları fark ettirmek için vardın ve biz bunları fark ettik. Evet, bu kime ait? Bu nereye ait? Bu durum nedir? Bu durumla ne yapabilirim? Bu durumu değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsem nasıl değiştirebilirim? Sorularında hayatınıza katın. Bedenlerimiz ve biz hangi alan enerji, bilinç, seçim ve farkındalık olabiliriz ki şu anki durumu tüm bedenlere, tüm dünyaya katkı olarak dönüştürebiliriz? Benden bu kadar. Sorularınız olursa bana yazabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Şifa dolu günler diliyorum ve bir an önce bedenlerimizin, düşüncelerimizin, dünyamızın bu enerjiden özgürleşmesi için neler mümkün? Sevgiyle kalın. Hoşça kalın canlar.